Türkiye'de yaşanan motorcu kavgaları.
Kamera kayıtta. Hayır, hayır, çekiyorum. Bu arkadaş acemiyorsa yere yapışacak. Çocuk.
Yapacağız. Rahat ol.
Oha, ne oldu lan?
Ne oldu lan? Motor görünce sayına spawn oldu.
Eyvah, motora bir şey oldu. Aa. Oğlum ne oldu lan öyle?
Oğlum ne oldu ya?
Dur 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 dur. Aa.
Arkadan it kanka, arkadan.
İdiyor mu?
Fren kilitlenmesi ne ya?
Bekle bekle, öyle değil.
Onu böyle kanıttırarak böyle basçık basçık yapınca açılmıyor mu ya?
Kanka dur bekle. Heh, tam oldu oldu.
Kanka kilitledi.
Ne kilitledi? He. Dur bekle. Bekle dur.
Hayır hayır, tekeri kilitliyor da niye yani? Durduk yere niye oluyor öyle bir şey?
Sen it, sen it, sen it, sen çek.
Kaza yaptırır lan o adama.
Bekle dur. Bekle dur.
Ya oğlum bak harbiden seni vuracağım ha.
Oğlum bu ne?
Hidrolik hava yaparsa oluyormuş. Oh man.
Sağ olasın.
Biliyorsun bu işi.
Kafa üstü gidiyordum az kalsın ya.
Çok tehlikeli lan. Burada sıkıştırmaya başlıyor. Kim kimi sıkıştırıyor? <laughs> Sponsorluk GG arkadaşlar. Sponsorluk bitti. Hemen de fark anında birlik beraberlik başlıyor oğlum motorcularda. <laughs> Adam önünü kaldırıyor motorun.
Kamera kayıtta. Hayır, hayır, çekiyorum. Hayır. Bu arkadaş acemi olsa, bu arkadaş acemi olsa yere yapışacak.
Güzel kardeşim. Ben senden yol istiyorum, yol veriyorsun. Çekil bakayım, polis memuruyum ben. Çık bakalım ya.
Çocuk. Tamam abi, tamam abi.
Hayırdır, ne var? Ne oğlum, önümü kesiyorsun?
Tamam abi. Abicim kızma.
Hayır.
Çekiyor mu kaydı?
Çekiyorum, çekiyorum. Tamam. Hayır, adam acemi olsa ne olacak? Frene bassa ne olacak?
Ne özür dileyeceğim? Ön mü kesiyorsunuz? Özür dileyeceğim. Daha başım burası.
Ne önünü kesecek?
Daha başı falan değil. Özür dile gideyim.
Gitmiyorum abi. Tamam gitme lan, bekle burada.
Tamam bekle. Polisini çağır. Polis Kamera kayıttayım.
Tamam git çağır.
Ne yaptığını
Ne yaptığını da gördük, tamam mı? İstersen polis memuru ol. Bunu yapmaya hakkın yok. Bu arkadaş acemi olsa frene bassa düşecek çocuğu.
Kestiğini gördün değil mi sen?
Çocuğu ezsen ne olacak? Ezsen ne olacak?
Sen beni ezsen ne olacak? Ya çağırsın, sıkıntı yok. Ön kesme diye bir şey yok.
Tamam. Sıkıntı yok.
Motorum arızalandı, önüne kadar çekebilirim.
Tamam.
Geçerim. Ben daha önce yaşadım bu durumu.
Plaka da yok zaten.
Plakan da yok. Plakan da yok.
Ya ne oldu şu devamında ne oldu ya? Devamında ne oldu onun? M nokta ne ya? He, telefonunda. Oğlum bak git. Aa, sopa alındı. <laughs> Sopa alındı. O ne lan? El yapımı katana çıktı amına koyayım. O ne lan? Ya of, yapmayın abi. Ne gerek var böyle şeylere ya? Ya o çıldırma, o arabadan o emaneti alma. Birinin seni tutması, kurtulduğun zaman içine kadar gelip nereden? Ya ne gerek var abi ya? Aa, girdiler lan birbirlerine.
Bırak bırak, devam et, devam et. Bırak devam et ya.
Oğlum niye ayırmıyorlar ya? Şey var diye, emanet var diye ayırmıyor işte.
Yakışıyor mu ya? Yakışıyor mu ya?
Oha abi, bunun ne işi var arabada abi? Bunu adam kendi kılıcını yaratmış oğlum.
Şuna bak ya. Biz sizden daha iyi düşünüyoruz lan. Tamam baba, gerek yok. Tamam. Hala geliyor lan. Hala geliyor lan.
<laughs>
Yani biz sizi daha çok koruyoruz lan deyip katanayla da inmezsin ya. Enteresan hallerdeyiz arkadaşlar. Çok üzücü. Yani bu kavgaya inen blurlanmış kısımdan gördüğüm kadarıyla sadece sallayıp vurdu. Saplamaya çalışmadı ama ne olursa olsun yani abi. Adam üstüne düşebilir, yanlışlıkla o celallenmeyle sokabilirsin. E sen de mapusa gideceksin, onun da canını alacaksın. Neymiş efendim trafikte kavga. İşte bok yolu budur. Senin çoluğun çocuğun anan baban yıkılacak. Onun çoluğu çocuğu anası babası yıkılacak. Ne? Korna, sıkıştırma. Şunu yaptık, bunu yaptık. Geri dönüşü olmuyor öyle şeylerin. Ya böyle bir sürü örnek var. Dolu abi, dolu ya. Ya ben hep onun örneğini veriyorum. Bir tanıdığım boktan bir kavgada birine kafa attı diye yıllarca içeride yattı. Kafa atıyor, çocuk ölüyor yere düşüp. Bak kafa attığı için değil, yere düştüğü için ölüyor. Ama kafa atan biri olduğu için de doğal olarak hapse giriyor. Neydi? Bir tane sokak kavgası. Ne baktın lan? Sen ne bakıyorsun lan? Hayırdır lan? Al, hayat bitti. Yok. Tık. Yani daha geri dönüş yok yani. O yüzden gözünüzü seveyim. Böyle bazen gereksiz kuru delikanlılıklar ya da bunun adı delikanlılık sananlara söylüyorum. Bunun delikanlılıkla falan ilgisi yok. Bu tip durumlarda kendinizi düşünmüyorsanız eğer onu beceremiyorsunuz. Ananızı, babanızı, sevdiklerinizi düşünün. Hadi onlar yoksa kendinizi düşünün oğlum. Gözünüzü seveyim. Bak ben harbiden ya tam genç kan kaynıyor onu anlıyorum ama kimse size ödül vermiyor oğlum bak. Kimse size ödül vermiyor. Helal olsun lan hatalı adamı ne güzel dışladın ne güzel dövdün be falan demiyor kimse. Sen göte geliyorsun o kadar. Ya ülkenin normal hali bu da olmamalı abi yani. Bunun böyle olmaması lazım. Bir dakika sürüyor oğlum o olaylar, doğrusu bir dakika sürüyor, yazık günah. Bir dakika için bütün ömrünün gitmesine değer mi? Değmez. Kim için de, kime yani, kime ne faydası var? Neyse. Biraz eyvallah çekmeyi bilin yani. Hani hadi abicim yoluna, ben yoluma. Allah'a emanet.
Çok güzel.
Dur bakayım ne oldu orada?
Çok güzel. Ara trafiği. Ara trafiği. Güzel vurdun arkadan, ara şimdi trafiği.
Bak ya. Şimdi dur, burada ne oldu şimdi? Bir dakika dur. Yağdan uzak durmak için sağa yakın bir şekilde şeridimde ilerliyorum. Şuradaki yağdan bahsediyor. Tam şeritte gitmiyor. Arabada araya girmeye ve gelip soldan sıkıştırıyor. Tamam. Tamam, şimdi şeridinde gidiyor, gene bu sağa geçiyor. Artık tepki vermeye başlıyor. O da vuruyor.
Çok güzel. Ara trafiği.
Hakkı eyvallah.
Ara trafiği. Güzel vurdun arkadan, ara şimdi trafiği. Arayalım, hiç sıkıntı değil.
Güzel vurmuş. Bilerek yaptım. Hiç sıkıntı değil. Hiç sorun değil birader. 155.
Ara buyur buyur.
Bilerek yaptın diyor bak.
Bilerek geçiyorsun.
Ben şeridimde gidiyorum. Sen yan tarafa geliyorsun.
Yine bilerek önüme geçtim.
Hiç alakası yok. Buyur ara gelsin, tutanak tutalım. Hiç sıkıntı değil.
Hayır, bilerek önüme geç.
Şimdi bir dakika dur bak. <laughs> Esnaf geldi dur.
Sıkıntı değil.
Hayır, bilerek önüme geçiyor.
Ben sağdan geliyorum tek tek. Ben kavga etmiyorum. Benlik sıkıntı yok. Ben dedim sadece trafiği arayalım. Benlik bir şey yok. Tamam, aile olabilir. Ben kavga etmiyorum zaten.
Alo.
Ben kavga etmiyorum. Yanlış anlama sen. Arkadan çarptı. Ben de dedim ki arayalım o zaman trafiği. Kavga falan etmiyoruz hiçbir şekilde.
Ödüm patlıyordu yani benim.
Ya çok zank diye bitiyor ya amına koyayım. Ben merak ediyorum onun devamında ne oldu, motorcu neye karar verdi, polis neye karar verdi.
Ne oluyor? Ne oldu abi?
Lan motoru bir kapat, kapat sen de.
Ne oldu?
Kapat sen de. Hayırdır, mahalle mi kurdunuz siz burada sabahtan beri dolaşıyorsunuz?
Yok abi, biz mahallenin usta biz yok, kalsın üstün, kalsın üstün.
Kapat dedim.
Abi biz bak bir dinlesene.
19 Mayıs'a gel ha baba.
Abi bu video kurgu diyenler var.
Kardeş bak buranın hasmı var, düşmanı var,
<laughs> Burada çok çatışma oldu diyorlar amına koyayım. Dağ başı sanki burası ya. Burada çok çatışma oldu. Dikkat edin amınıza koyarlar burada sizin. Ha, sikerim böyle. Burada motorla bir daha gezerseniz buranın düzeni bizden sorulur lan.
şeyi var, cartı var, curtu var bak ha.
Hocam biz hasım masım değil bak, bir saniye dinle. Bir saniye dinle. Biz hani Adana'da bu mahalle ünlü biliyorsun, hani Kiremithane Mahallesi falan diye, Kiremithane diye ünlü.
Kurgudur ya.
Biz sadece mahallenin tanıtımı yapalım diye videolarımızı,
Mevzuya gelen reislere bak be aslanlarım benim.
mahallenin tanıtımı yapalım diye videolarımızı açtık, kameralarımızı açtık, mahalleye girdik hani.
Bak burası pek tekin bir yer değil ha.
Herkes şimdi silahlandı size bak.
Alırlar motorları altından.
Herkes silahlandı size bak.
Ya yok bizim hani şey diye.
Dediğim gibi hani biz öyle bir video çekmeye girdik. Hani dedik bir bakalım bir akşam vakti baba izin aldınız mı?
Allah Allah.
Mahalle diye görelim dedik.
Baba izin aldınız mı mahalleye girmek için?
Mahallede bir girişe giremezsiniz yani.
Vallahi dayı yani sıkıntı olacağını bilseydik bir şey yapmazdık yani. Bir problem yok hani biz
sabahtan beri izliyorum, üçüncü geçişimiz lan.
Mahallelere inmiyoruz ki, ara sokaklardan giriyoruz, denk geliyoruz.
Polis misin sen?
Yok dayı ne polisi ya.
Kapı çıkarsana be.
Yok yok, kamerayı çıkarttı. Zaten bak benimki kayıtta değil bak. Benim kameram kayıtta değil, çalışmıyor şu an.
Bizden yana sıkıntı olmaz dayı, istiyorsan paylaşmayız da problem yok ama hani bir öyle
Bak paylaşamam zaten.
Ya paylaşılacak bir
Neye bakacağız? Neye bakacağız?
Tamam dayı
Ya paylaşmayacak bir yok, paylaşmayacak bir şey yok ki şu an. Yok paylaşmayacak bir şey yok.
Tamam
Yani
benim canım
lan, ya hocam ya gerek yok, bir şey söyle, gerek yok abi, bak gerek yok, tamam gerek yok böyle şeylere, tamam. Gidiyoruz biz, tamam.
Lan gevşek gibi.
Gülmüyorum ustam, benim kafamda.
Oğlum bak.
Tamam tamam Yusuf hadi atla gidek ya, tamam tamam abi, bak kameralar kapalı kapalı. Kamera
Binin gidin siz, motoru getiririz biz.
Yok.
Tamam bin getiririz biz ya.
Abi versene. Tamam biz gideceğiz.
Tamam binin gidin, al motorunu, hangisini alıyorsunuz?
Ver. Ver abi, bu benim, bu benim, tamam gidiyoruz abi, tamam.
Tamam,
Bu kurgudur ya. Pek kurgu değil gibi.
Tamam binin gidin al.
Ya neyse kurgu olsun veya olmasın. Yani bunlar yaşanmıyor mu? Yaşanıyor. Ve çok üzücü ya. Vallahi artık nereden neye küfredeceğimi, neye tepki vereceğimi şaşırıyorum ya. Adana mı orası? Adana tehlikeli yer.
O mahalle gerçekten öyle. Hoş bir şey mi bu abi? Adana'da yaşıyorum. En pis mahallelere girdim. Kimsenin bunu yapmaya götü yemez demiş Elax. Şu an tehlikeli Adanalı kardeşlerim sana triggerlanıyor. Ha siktir oradan lan, sen bizim mahalleye gelmemişsin diye. Devam var abi, sıkıyorlar. Hani abi? Nerede? Bu kapalı. Buraya koymamışlar.